Yardımcısı Mehmet Uğur Beyazgül'ün teşrif ettiklerini işittik ve kendilerini kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, değerli izleyiciler, hepinize böyle bir toplantıya katıldığınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Ayrıca Sayın Başkanımızın bu toplantıyı düzenleyen yetkililere teşekkürlerini ve muvaffakiyetlerini sunuyorum. Aslında kendileri sırf bu toplantıya yetişmek için buraya geleceklerdi. Fakat İstanbul'da olması ve aksiliklerin olması dolayısıyla yetişemediklerini saat dokuz otuzda bizlere bildirdiler. Ben de toplantı, kendi toplantımı bırakıp alelacele, alel acele buraya gelme ihtiyacını kendimde hissettim. Sayın Başkanımızın öncelikle selamını hepinize bildiriyorum. Kendisi şu an İslam Bankası yetkilileriyle toplantı halindeler. Kendilerine de Şanlıurfa için hayırlı kararlar almasını, faydalı münasebetlerde bulunmasını temenni ediyorum. İslam'da Aile ve Çocuk Sempozyumu. Bunun ismini Türkiye'de Aile ve Çocuk Sempozyumu diye de düşünebiliriz. Zira yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede yaşıyoruz. Fakat biz yöneticiler halkla, kendi halkımızla, kendi halkımızın yaşantısına uygun kararlarla çelişkiler içerisindeyiz. Bir yerde çocukların kumardan uzaklaşmasını, kötü alışkanlıklardan uzaklaşmasını istiyoruz. Diğer taraftan televizyonlarda çocukların kumarlara teşvik edilmesini sağlıyoruz. dokuz yüzlü telefonlarla, diğer şekillerle çocukların kumara alışkanlığının başlangıcını biz yetkililer yapıyoruz. Yine aynı durum biz belediye olarak yaşıyoruz. Şu an sokaklarımızda mantar gibi atari salonları bulunmaktadır. Ve bütün veliler, bütün aileler bu atari salonlardan dolayı ızdırap içerisindedir. Fakat biz yetkililer yine eli kolu bağlı olarak şu an durmaktayız.
Yine çocuklarımız ailede gördüğü belirli terbiyelerin, belirli görüşlerin, belirli inançların okulda olmadığını görüyorlar. Aynı çelişkiyi milli eğitimde ve kendi okullarında yaşamaktadırlar. Ailelerinde gördüğü terbiyeyle okulda eğitimleri arasında büyük bir çelişki bulunmaktadır. Büyük şehirlerimizde ve birçok illerimizde, üniversitemizin olduğu illerde yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede maalesef halen başörtüsünün tartışmasıyla uğraşmaktadır yirminci asrın Türkiye'si. Biz bu çelişkiler içerisinde geldik bu toplantıya. Belli bir hazırlığımız olmadı. Keşke daha hazırlıklı gelebilseydik, daha somut delillerle gelseydik daha da iyi olacaktı. Nasip böyleymiş. Birçok panellere, birçok sempozyumlara katıldım. Fakat bu paneller, bu sempozyumlar su üzerinde adeta yazı yazar gibi kaldılar. Zira alınan kararların hiçbir belirleyici, hiçbir bağlayıcı hükmü bulunmamaktadır. Ben diliyorum ki bu sempozyumda alınan kararlar belediye meclisinde tartışılsın, valilik il daimi encümeninde tartışılsın ve bu kararların neticesi de halkımıza duyurulsun. Madem çocuklarımızın terbiye içerisinde ailemizin sağlam olmasını istiyorsak, bu ailenin sağlam olmasıyla ilgili alınan kararların da belediye meclisinde nasıl uygulandığını takip edelim. İl daimi encümende nasıl uygulandığını takip edelim. Eğer bu konular bizleri aşıyorsa Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne iletelim. Çünkü gelecek bu çocuklarındır, gelecek bu gençlerindir. Kardeşlik içerisinde, huzur içerisinde yaşamak istiyorsak alınan kararların somut şekilde hayata geçirilmesi gerekmektedir. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi fazla uzatmayayım. Değerli konuklarımız, değerli hocalarımız buradalar. Tekrar kendi şahsım ve başkanım adına böyle bir, bir toplantı düzenlediklerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Şimdi e, bize ulaşan bazı telgrafları arkadaşımız Abdullah Özbek Bey sizlere takdim edecektir.
Sayın Ziyaettin Akbulut, Urfa Valisi. İslami İlimler Araştırma Vakfı tarafından düzenlenen bin dokuz yüz doksan dört Dünya Aile Yılı münasebetiyle ikinci İslam'da Aile ve Çocuk Terbiyesi Sempozyumuna nazik davetinize teşekkür eder. Başarı dileklerimle size ve şahsınızda değerli konuklarınıza sevgi ve saygılarımı sunarım. Profesör Doktor Tansu Çiller, Başbakan. Sayın Ziyaettin Akbulut, Şanlıurfa Valisi. Yoğun programım nedeniyle katılamadığım İslam'da Aile ve Çocuk Terbiyesi konulu sempozyuma nazik davetiniz için teşekkür ederim. Başarılı geçmesi dileklerimle iştirak eden değerli konuşmacı ve misafirlere selam ve saygılarımı sunarım. Necmettin Cevheri, Devlet Bakanı. Sayın Profesör Doktor Ali Özek, İSAV Başkanı. İslami İlimler Araştırma Vakfı tarafından düzenlenen bin dokuz yüz doksan dört Dünya Aile Yılı münasebetiyle ikinci İslam'da Aile ve Çocuk Terbiyesi Sempozyumuna nazik davetinize teşekkür eder. Başarı dileklerimle size ve şahsınızda değerli konuklarınıza sevgi ve saygılarımı sunarım. Profesör Doktor Tansu Çiller, Başbakan.
Son olarak misafirlerin konuşmasının sonuncusu olarak Sayın Valimiz Ziyaettin Akbulut Bey size hitap edeceklerdir. Davet ediyorum sözleri.
Sayın dekanlarım, değerli bilim adamlarımız, profesörlerimiz, hocalarımız, muhterem hanımefendiler, sevgili öğrenciler, değerli katılımcılar, basın ve televizyonlarımızın değerli mensupları, sözlerime başlarken hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Değerli dinleyenler, milletlerin birleştiği bir camia, Birleşmiş Milletler her yıl toplum değerlerinden sorun olmaya başlayan veya kaybıyla milletleri önemli ölçüde menfi yönde etkileyecek kurumları bir yıl boyunca kutlanmak ve o kurumların enine boyuna tartışılmasını dünya kamuoyuna açmak üzere her yılı bir kurumun yılı olarak ilan ediyor.
Bu yılda bin dokuz yüz doksan dört yılı da Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Aile Yılı olarak ilan edildi ve bütün ülkelerde bu yönde etkinlikler, kutlamalar ve bu konu üzerinde bilim adamlarının, uygulayıcıların ve de en önemlisi bütün insanlığın dikkati çekilerek konuşmalar yapılıyor, konu enine boyuna tartışılıyor. Bu görülen bir noksanlığın, eksikliğin göz önüne getirilmesinden şüphesiz kaynaklanıyor. Nitekim bin dokuz yüz doksan beş yılı da daha şimdiden hoşgörü yılı olarak Birleşmiş Milletler tarafından ilan edildi. Aile konusu üzerinde şüphesiz bilim adamlarımız bu çok değerli sempozyumda konuyu enine boyuna her yönüyle tartışacaklar. Biz örfümüzden, adetimizden, inancımızdan gelen yüksek değerlerden dolayı belki dünyada en sağlam aile yapısına sahip bir millet olduğumuz için bununla inanın ne kadar övünsek azdır. Dünyanın bazı hasbelkader ülkelerini ve Batı ülkelerindeki aile yaşamını zaman zaman içinde bulunarak gördüm. O kadar farklı bir yapımız var ki toplum olarak, ülke olarak, millet olarak dünya üzerinde yedi yüz yılı aşkın, sekiz yüz yıla varan bir millet olarak devam ettiriyorsak varlığımızı, bunun temelinde çok sağlam bir aile yapısına sahip olmamız yatıyor. Dolayısıyla bana göre devletin temeli ailedir, milletin temeli ailedir. Ben ailede küçük bir devlet yapısını görüyorum. Çünkü ailenin bir yöneticisi var ve fertleri var. O yönetici kararları veriyor, istişare ediliyor ve aile bunu beraberce uyguluyor. Hele hele en önemlisi saygıya, sevgiye dayanan, karşılıklı hoşgörüye dayanan, haklara, hukuklara dayanan.
Bir aile yapısı ülkemizde mevcut. Dolayısıyla devletin de temeli budur. Devletin de aslı esası haklara dayanan, kişilik haklarına dayanan, temel hak ve hürriyetlere dayanan ve yönetimin aldığı kararlara itaat eden bir millet yapısıyla beraber devlet ortaya çıkıyor. Aile yapımız ne kadar güçlü olursa devlet yapımız da dolayısıyla o kadar güçlü oluyor. Ve köydeki, şehirdeki, devletteki düzen de aile yapısının bana göre çok sağlam oluşuna doğrudan doğruya bağlantılı, orantılı oluyor. Ne yazık ki son yıllarda biz de Batı'da anladığımız manada oluşamayan ve oluşması da zor olan bozuk aile yapısına doğru bir özendirme içerisinde veya bir uygulama içerisinde olduğumuzu üzülerek ifade ediyorum. Çok katlı apartman hayatının aile yapımızı şehirlerde büyük ölçüde olumsuz yönde etkili, etkilediğini hepimiz yaşıyoruz ve biliyoruz. Büyük şehirlerde, Ankara ve İstanbul'da yaşadığım yıllarda seksen yüz ailenin, hatta daha da belki küçük ailelerin topluca oturduğu bir apartmanda, on dört on beş katlı bir apartmanda hiçbir ailenin birbirini tanımadığını, herkesin birbirine çok resmi davrandığını, dolayısıyla o apartmandaki yaşamın bu yönüyle sevgiye, saygıya dayanmayan, kişilik haklarına dayanmayan, asansörde bile karşılaşıldığında birbirine selam vermeyen, bozulmaya doğru giden bir aile yapısını olduğunu görmekle milletim adına, ülkem adına üzüldüm. Biliyorum, bir yandan şehirleşelim, bir yandan apartman hayatına geçelim derken Urfa'da da apartman hayatı süratle yaygınlaşıyor. Korkarım aile yapımız etkilenmesin, ailelerin birbirine sevgisi, saygısı, toplum yaşamında ailelerin önemi ve yeri olumsuz yönde etkilenmesin. Değerli kardeşlerim, ailenin yapısında meşru nikah olayı yatıyor. Meşru nikah yolu olumlu yönde geliştikçe, devam ettikçe, arttıkça, gayrimeşru yollar kapandıkça aile yapısı bana göre güç buluyor.
Bunu etkileyen benim ilimde, belki buna benzer birçok ilde de böyle olumsuz gelişmeler var. Başlık parası gibi veya tarafların karşılıklı çok ağır maddi şartlar ortaya koyarak kurulacak ailenin peşinen adeta önlenmesini, engellenmesini bilmeyerek veya bilerek istemeleri geleceğimiz bakımından, toplumumuz bakımından çok sakıncalıdır. Urfa'da özellikle başlık parası konusunda tarafların evlenmeden önce çok ağır şartlar ortaya koyması konusunu bir parça olsun çözebilmek maksadıyla ve Sayın İbrahim Canan hocamızın da bir konuşmasında uyarmasıyla biz devlet olarak aileleri, evle, yeni kuşakları, gençleri, evlenemeyenleri başlık parasından dolayı, ağır şartlardan dolayı evlenemeyen gençlerimizi artık biz evlendiriyoruz. Geçtiğimiz yıl kırk ailemizi, kırk gencimizi evlendirdik. Hakikaten araştırdık beş altı ay boyunca bu gençlerin bir yıldan, iki yıldan beri nişanlı olanları vardı. Para bulamıyorlardı, başlık parasını ödeyemiyorlardı. Onun için evlilik gecikmişti. Birçoğu da her türlü şart hazır, yine evine döşeyecek, alacak eşyası yoktu. Tarafların karşılıklı istediği asgariden de olsa bir yaşam için gerekli olan bazı ev eşyalarının alınmasında sıkıntı vardı. Bunları göz önüne alarak devletin şefkatli elinin her yerde kendini göstermesi gerektiği, hele hele Güneydoğu'da devlet millet kaynaşmasını, toplum devlet kaynaşmasını çok daha ciddi ve nazik bir şekilde uygulanmasının gerektiğini düşünerek bu uygulamayı bundan sonra da devam ettireceğiz. Bunu ilk defa biz Urfa'da geçen sene başlattıktan sonra birçok komşu il valileri de bizden örnek alarak, bu da bizim ayrıca mutluluğumuzdur. Onların da sosyal yardımlaşma vakıfları eliyle birçok genci evlendirdiklerini ve toplumumuzun temeli olan aile yapımızı güçlendirdiklerini memnuniyetle müşahede ettim. Değerli dinleyenler, bu tür bilimsel toplantıların, sempozyumların İnanın toplumun gelişmesinde, gençlerimizin yetişmesinde çok önemli yeri var. Geçen yıl ilki burada yapılan İslam'da Çocuk Terbiyesi ve Aile ve Çocuk Terbiyesi konulu sempozyumu bu sene ikincisi ilimizde düzenleniyor. Sizlerin de konuşmacılardan gördüğünüz gibi Türkiye'nin çeşitli yerlerinden, İstanbul'dan, Ankara'dan, Erzurum'dan, Türkiye'nin çeşitli yerlerinden mesleğini, çalışmalarını, yıllarını bu konulara, bu bilimsel çalışmalara veren çok değerli bilim adamları Urfa'nın ayağına kadar geldiler, buraya kadar geldiler ve bu salonda bu ciddi konuyu bizlerin, hepimizin önünde tartışacaklar ve bu tartışmalar, bu düşünceler toplumdaki bilinçlenmeyi, toplumdaki bilgi birikimini artıracak ve sorunlarımızı görüp ona göre bundan böyle yapılacak çalışmalara ve gayretlere ışık tutacaktır. Ben özellikle İSAV'a bu konulara yaklaştığı, yaklaşımında gösterdiği ciddi çalışmalardan dolayı, yayınladığı eserlerden dolayı Profesör Doktor Sayın Ali Özek hocamıza ve diğer bütün yetkililere huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hakikaten lütfettiler. Urfa'ya kadar zahmet edip geldiler. Bu sene ikincisi yapılacak bu sempozyumun, üçüncüsünün de ev sahipliğini Bedrettin Hocam hatırlattı. Yapmaya hazırız. Onu da şimdiden, şimdiden söylüyorum. Efendim, Şanlıurfa peygamberler şehridir diyoruz. Şanlıurfa köklü bir tarihe, geçmişe sahip olan bir ilimiz diyoruz. Hazreti Adem'le geçmişi başlayan bir ilimiz diyoruz ve ilk dünyaya Hazreti Adem'in bastığı yer olarak da birçok eserde gördüm, Harran olarak ifade ediliyor. Böylesine kutsal bir beldede bu tür düşüncelere, her düşünceye ve her türlü görüşe her zaman yer var. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın cömertliği ve misafirperverliği çok şükür ki Urfalılarda üç bin dört bin yıldan beri devam ediyor. Dolayısıyla bu ve benzeri bütün bilimsel toplantılara şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da ev sahipliği yapmaya hazır olduğumuzu bütün ilgililere burada bir kez daha duyuruyorum.
Efendim, burada alınan kararların uygulanması vesaire konularında bazı konuşmacı arkadaşlarım e, görüş ifade ettiler. Önemli olan bana göre toplumun aydınlatılmasıdır. Önemli olan bana göre şu gençlerin aydınlatılmasıdır. Yarının ailesini kuracak, yarının Türkiye'sini oluşturacak gençlerimize, insanlarımıza bir şeyler verebilmektir. Burada alınacak kararın uygulanması söz konusu değil. Zaten alınacak karardan ziyade burası bir icra organı veya bir karar organı değil ama bilimsel bir tartışmanın yapılacağı e, platformdur. Bunları sık yapmak, çok konuşmak lazım. Konuşan Türkiye derken her şeyi konuşmamızın gerektiğini ben söylüyorum. Görüşler ne olursa olsun, düşünceler ne olursa olsun bunları her platformda çok rahatlıkla ülkemiz insanları inanın tartıştıkça, konuştukça ve bunu medenice yaptıkça, medeni insanlar gibi yaptıkça, yani e, bunu e, zorla değil, e, icbarla değil, e, tartışarak, konuşarak, anlaşarak yaptıkça daha sağlıklı bir toplum yapısına ulaşacağız, daha sağlıklı bir aile yapısına ulaşacağız ve ülke olarak çok daha demokratik bir ülke olacağız. Her görüşün, her düşüncenin tartışıldığı ama kimsenin kimseye ayak bağı olmadığı, herkesin diğerine saygı ile baktığı, görüşünü saygıyla karşılayıp kendi fikrini de o ölçülerde kendisiyle açıkça konuştuğu bir Türkiye'nin olmasıdır maksat. Bence bu sempozyumlardan, bu bilimsel toplantılardan kazanacağımız, alacağımız en büyük ders ve yapı bu olmalıdır. Bu bilimsel toplantının Urfa'da düzenlenmesinde emeği geçen başta İSAV yöneticilerine ve onun değerli başkanı Sayın Ali Özek hocamıza, buradaki organizasyonu sağlayan sevgili dekanımız İbrahim Canan hocamıza ve ŞURKAV'ın değerli yetkililerine, yine katkıda bulunan belediyemize ve diğer e, Ticaret ve Sanayi Odamız ve diğer sayılan kuruluşlara ben de çok teşekkür ediyorum. Bu gibi çalışmaların bundan böyle de devamını her kurum tarafından yapılmasını bekliyorum. Toplantının, bilimsel çalışmaların, buradaki konuşulacak, mevzu edilecek konuların ülkemize, Urfa'mıza, dinleyenlere hayırlı ve uğurlu olmasını, hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan diliyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Konuşmasından dolayı teşekkür